Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle Mustafa var. Merhaba Mustafa.
Merhaba Ömer, nasılsın?
Aynı hevesle kardeşim, aynen öyle söylemeni istiyorum. Arkadaşlar bu oyun e, Abbasi Hanedanı'nın nasıl oynanıldığını göstereceğim size. Aslında favori ülkelerimden biri ya Age of'ta. Güzel bir mantığı var. Sağlam bir kahvaltı.
Evet Ömer, Abbasi'nin ırksalları nelerdir? Anlatır mısın bize lütfen?
<laughs> Kardeşim oynadıkça göstereceğim onu. Ama Abbasi'nin asıl olayı e, bir binanız var Beytül Hikme diye. Aslında bütün simgeleriniz o bina oluyor. E, ve bütün binaları Beytül Hikme'den bağlantılı yapmanız lazım. Beytül Hikme ile bağlantılı olunca binalar hepsi bonus kazanıyorsunuz yani. Üretim bonusu kazanıyorsunuz. Olayı Abbasi'nin o. Ama e, rushlamak için bazı özellikleri var. Mesela e, seviye ikide direkt e, mızraklarınız mesela koçbaşı yapabiliyor. Yani normalde demirciden upgrade'lemeniz lazım. Abbasi'de öyle bir olay yok. Direkt. O yüzden ben hızlıca e, mızraklıya yönelip koçbaşı yapıp saldırmaya çalışıyorum genelde yani. Ama şimdi karşımızda Maliler ve Osmanlılar var. Maliler biraz sıkıntı olabilir. Osmanlılar da hızlı şey yaparsa karışık ordu yapabilir yani. Geçen geldi ya, karışık kuruşuk ordu yaptı geldi adam. Ama kalabalık olduğu için iş yaptı yani. Bir de Abbasilerin en güzel özelliği arkadaşlar, böğürtlenleri böyle jet hızında topluyor. Yolluyorsunuz işçileri böğürtlene, yemek yapılırken hızlı hızlı topluyor. O yüzden ben koyunları genelde arkadaşlarımla anlaşıyorum. Koyunları veriyorum, topladım koyunları. Yanındaki böğürtleni alıyorum. Çünkü çok hızlı topluyor. Bu bakımdan Abbasiler iyi.
ذاهبة للصيد.
Şimdi bir tane koyun aldım mesela. İlk koyun diye aldım onu da. Yanlış anlaşılma olmasın.
أمرك.
Şimdi şuraya binaları dikkatli yapmanız lazım arkadaşlar. Şöyle bağlantılı olacak.
مستعد كما تشاء. ما الأوامر؟ أمرك. بما تأمر؟ ماذا؟ ما الأوامر؟ أصعد على ظهر الحصان. كشاف. بكل تأكيد. ماذا؟
Şimdi şuraya Beytül Hikme'yi yapıyorum.
مستعد. سأبني. مستعد. أمرك.
Bana gel, bana gel.
أصعد على ظهر الحصان.
<laughs>
كما تشاء.
Güzel oldu.
سأنفذ.
فارس. أمرك.
Arkadaşlar bu yaptığım harekette e, düşmana psikolojik baskı uyguladım. Koyununu çalarak.
اذبحوا.
O adam şimdi bana sövüyor.
أنا أتحرك.
Hadi bunu da çalayım.
سأ
Çaldım. <laughs> Bunu da çaldım.
بكل تأكيد.
Ha, çok eğlendim.
أصعد على ظهر الحصان. مستعد. أمرك.
Tamam, bu oyunu yenilebiliriz.
خطر.
Ya kendini öyle şartlama yine de yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle şuraya hemen yolluyoruz.
أمرك.
O beş tane işçi bile silip süpürüyor yani. Bakın şu sarı oldu mu bağlantısı var demek Beytülhikme ile. Ben genelde burada ilk şu ekonomik kanadını seçiyorum. Şurada köylü üretme maliyetini yarıya düşürme var. Bunu aldığınız zaman sapık gibi köylü basın. yirmi beş emeğe köylü basıyorsunuz yani.
أنا أتحرك.
Müthiş bir şey.
كما تشاء. أجل. أنا أتحرك.
Şu koyunları sana bırakıyorum Mustafa.
Teşekkürler.
Bakın şu an yüz on beş diyor. beş tane köylü yüz on beş topluyor bir dakikada.
بكل تأكيد.
إنها أوامر.
E şunları altına yollayalım.
أشوى.
Hızlı bir şekilde çağ atlayalım.
كشاف.
E, çağ atlaması da yani şöyle bir güzelliği var. Bunu basıyorsunuz, kendi kendine çağ atlıyor. Binaya işçi yollamanıza gerek yok. İşçilerinizi meşgul etmiyorsunuz. Çok da uzun da sürmüyor yani çağ atlamak. O bakımdan Abbasiler güzel.
ماذا؟
Ama dediğim gibi bütün binaları böyle bağlantılı yapmanız lazım. Bakın burada gözüküyor. on yapı bağlantılı oldu mu yüzde on beş artıyor. Araştırma hızlarına yüzde on beş vermiş. otuz yapıda artık. Bak normalde köylü toplama oranıydı bu. Bunu değiştirmişler.
مستعدة.
Fazla herhalde iyi diye. Şimdi bakın geldi çağ atlama şeyimiz.
بما تأمر؟
Verdik ekonomiye.
ما الأوامر؟
Şimdi şöyle çıtırdan direkt şu upgrade'i alacağım ben. Bu upgrade'i aldığımız zaman bir de şunu almamız lazım. Onun için de e, altına işçi yollamamız lazım. Bakın çok hızlı bir şekilde topluyor, görüyorsunuz. on üç on üç topluyor. Normalde yemeğe koyundan on on topluyor. Yanlış mıyım? Geliştirme yapmadığın zaman. Yani çok silip süpürüyorlar böğürtlerini. O bakımdan Abbasilerin bu olayı güzel.
كشاف.
Şu kenarlara dolanalım.
أصعد على ظهر الحصان.
Şu upgrade'i aldım.
أمرك.
Bu çağ atlayana kadar da buna para biriktiririm. Bunu alırım.
فارس.
Böylelikle şimdi o yüzden şey basmıyorum. Köylü basmıyorum.
ما الأوامر؟ أمرك.
Upgrade'i alayım, öyle basacağım.
مستعد. أمرك.
Fazladan yemek harcamaya gerek yok.
مستعد. أنا أتحرك. فارس كما تشاء. أصعد على ظهر الحصان. كشاف.
Şimdi buna da paramız birikti.
أمرك. كما تشاء.
Sana verdim koyunları Musti.
كشاف. أنا أتحرك.
Tamam, teşekkürler.
ما الأوامر؟ أصعد على ظهر الحصان. بكل تأكيد.
Şöyle şu karanlık yerleri açalım.
أمرك. أجل.
Ecel. Amruk. Şimdi buradan şunu açtık direkt arkadaşlar.
استعدوا جميعا.
Şunları da bir yemeğe yollayalım.
وصل الكشافة. أعبر راكبا.
Bakayım adamlar ne yapıyor. Askeri bina falan yapmışlar mı?
أوامرك يا سيدي. أتحرك الآن. سأفعل. بالطبع. سأركب.
Bakıyoruz.
الفارس مستأسرع. ما هي الأوامر؟ أتحرك الآن. ما هي الأوامر؟ أسرعوا. الفارس. أفعل ذلك بالفعل. أتبع الأوامر.
Bu sanki bir şey yapmamış gibi hissediyorum ama.
سأركب.
Evet, Maliler hiç askeri bina yapmamış daha kanka sanki.
أوامرك يا سيدي.
Şurayı da bir tarayalım. Vallahi yapmamış Musti.
نحن تحت التهديد. سأركب. ما هي الأوامر؟ أسرعوا. الفارس. أعبر راكبا. أوامرك. سأركب.
Bir de etrafına ev yapmış. Neden? Ha, bunun etrafına mı ev yapınca acaba?
وصل الكشاف.
Evet evet, onun etrafına yapınca ekstra nüfus veriyor.
Ha, ekstra nüfus mu veriyor, para mı veriyor?
Altın mı veriyor, nüfus mu veriyor, öyle bir bonus.
doksan olmuş çünkü verdiği şey. Bayağı iyi.
أوامرك يا سيدي. أتحرك الآن.
Şimdi köylü basmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Sapık gibi köylü basalım. Şimdi ben e, çıtırdan orduya girişeyim. Şöyle birleşik yapın arkadaşlar. Şunu da alalım.
وصل الكشافة.
Bakın beş, şu an beş yemekçiyle idare ediyorum yani. Öyle bir böğürtlen topluyor sapık gibi.
أعبر راكبا. ما هي الأوامر؟ أعبر راكبا.
Bakayım Osmanlı ne yapmış?
الفارس مستعد.
Osmanlı sanki daha baba oyuncu gibime geldi diğerinden.
سأركب. وصل. أتحرك الآن.
Aynen, bir şeyler yapmış.
العدو.
Bu bence bu Yeniçeriye kasacak ya.
ما هي الأ... سأركب.
İşime gelir kanka.
Direkt okçu binası yapmış çünkü.
أتبع الأوامر.
Biz buna bir hızlı bir rushlarsak pert olur gibime geliyor.
Mızraklı çıkarmış bir tane.
Şu Abbasilerin şu özelliği var arkadaşlar. Phalanx diye bunu alıyorsunuz. Ee, mızrakları daha güçlü Abbasi'nin yani. Normal bir mızraklıdan. O yüzden ben Abbasi'de genelde mızraklı kasıyorum hızlı bir şekilde. Şöyle upgrade'lerini de yapalım. Bakın böyle şu an biz direkt demirciden upgrade almadan ikinci çağda koçbaşı yapabiliyoruz yani. Muazzam bir şey bu. Başta rush atacaksanız
Tabii. yüz elli odun sırf binadan kazanıyorsun. Bir de geliştirmesinden kazanıyorsun. Sur kırıcıları sana mı bıraksam ya?
yani bırakabilsin. İşine yarayacaksa git. Okçu bas full. Zaten ben mızraklı basıyorum. Sen de okçu bas. Hızlı bir şekilde sağlam bir kahvaltı.
Çok iyi olur benim için.
Bir tane daha yapalım. Asker binası. Bir yandan mızraklı basmaya da devam. Mesela buradan buraya gelip bir daha mı? Ha tamam. Şu an benim sadece oduncu basmam lazım. Şöyle oduna yollayayım. Yemeği zaten hallediyoruz. Mustaidun. Bakın altın çağ birinci çağ aktif diyor. Şimdi şunu yapınca daha hızlı toplayacak.
Kanka kime dalacağız bu arada? Oo kanka bu o normal okçu falan çıkartıyor ya.
Kim?
Çok iyi. Kanka sur kırıcı lazım. Şu Osmanlı'ya çok sert girmem lazım.
Gireceğiz gireceğiz dur şimdi.
Normal okçu basıyor bu hıyar.
Öyle abi. Şimdi mızraklı bastığım için şu an sadece bana yemek ve odun lazım arkadaşlar. Ayrıyetten e, şeyler için de odun lazım. Koçbaşı için de odun lazım. O yüzden ben on dört tane işçim odun da şu an. Böyle bir ev daha yapalım. Bak geldi adam. Da atlı basmış sadece.
Sen alırsın onları herhalde kanka.
<laughs> Alırım yani.
Üç tane atlıyla gelmiş.
أي مهمة؟ سأنطلق. أتو سأنطلق.
Şuraya bir tane kule yapayım. Saldırırsa atlarla ben adama saldırırken şey yaparız. İşçileri sokarız. Bir yandan da gözüm burada olacak o yüzden.
Kanka sur kırıcı yapabilir mi?
Kanka şuraya geliyorum ben. Osmanlı'ya mı dalalım?
Osmanlı Osmanlı. Mali'yi boş ver. Mali çamur gibi bir şey ya. Kaçıyor oradan filan bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor lan bu? Oo, sağlammış ha bunlar. İşte ben şunu senin oraya yolluyorum.
Kanka ben çıktım hadi. Buluşalım yolda. Ben siz girme.
Yok canım, ben daha koçbaşı yapacağım.
أجل. مرحبا.
Kanka şuna, şunları öldürsene usta.
سأفعل ذلك. علم كما تشاء. إذا فلتتحركوا.
Heh.
Kankam benim normal <laughs> işçilerim de bu arada.
Tamam.
Nasıl kanka? Kaçtı.
Tamam.
Neyse. Devam.
Şöyle numaralandıralım. Şunu da yapsınlar. Dört tane yapayım yeter herhalde ya.
Yeter kankam yeter.
Şöyle yollayayım üç tanesini ya.
Bitti burası.
Bu normal okçu mu basmış? Aa.
Hmm.
Çok büyük nubluk. Bu da ne yapıyor ya Allah'ım yarabbim.
مرحبا.
<laughs>
ما حاجتك؟ أتحرك الآن.
Bayağı iyi saldırıyor ya. Çok zorladı beni Mali.
نحن على استعداد. هجوم يا آلات الحصار. الآلات تحت الغضب. الآلات مستعدة.
Kamil ya.
Ben hallederim onları.
Oğlum benim adamlar nereye gitti? Ha çıktılar tamam. Tamam hallettik bunları ya. Da şunları sokayım da ölmesinler. Tam bir pislik gibi oynuyorum ya.
أجل. مرحبا. لدي مهمة. أمرك سيدي، يجب أن أجمعها.
Böyle bir yemek kasalım hızlı. Köylülerini kır kanka da. Rahat zaten. Güzel easy win aldık ya. Şu şeyini de yakalım. Ne bu? Aa B T C'de atmış bu.
T C'si vurmaz öyle onun.
Dur o zaman şurada ben bir
Kanka sen bas bir tane daha. Aynen.
şöyle yeni mızrakçıları da getireyim. Kanka çıkan köylülerini kesmen lazım ama bak. Evden köylü çıkacak T C'den. Kes onları. Adam oyundan çıkar. üç tane T C atmış rahatsız. Kanka şu köylüleri çıkacak bak. Köylülerini kesiyorum sana. Çıkarmıyor lan köylülerini. İyi.
Çıkarmıyor kanka, dayak yemeyeyim durduk yere de dur.
Tamam güzel. Bunu da kırdık. Köylüleri kes direkt kanka. Çıktı köylülere bak.
Gel.
Hatta şurada bir tane daha basayım.
Lan bıraktı galiba.
الأوامر قد حان وقت الاستكشاف.
جهزوا Tamam, şuradaki köyleri de kes. Daha köylüsü olduğunu sanmıyorum. Evet arkadaşlar, Abbasi ile easy win alma. Bir de destekleyen bir İngiliz varsa. Aa, ne diyorsun?
Kanka bir şey yapamaz ki.
Mancınıkla geldi Maliler.
Ordusu yok. Ordusu yok, ordusu yok. Mızraklı basmış. Mancınıkları tokatla.
Bir şey yapamaz zaten ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi çıkacak zaten büyük ihtimal. Şunlar da kırılınca.
Kanka simge bu ama çifte minare. Neyse.
Kır, yıkıldı ki o zaten. Yanıyor kanka şu an. Şunları kessene ya. Ben koçbaşı basıyorum, beni meşgul etme. Bu simge mi? Aynen simgeymiş. <laughs> Sen oraya niye kale yapıyorsun rahatsız?
Ne olur ne olmaz kanka, bir kez sütten dilim yenmişti ya, hatırlarsın.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok sağlam bir rush attık.
O altı.
Mustafa'nın e, okçu benim mızraklı kombinasyonumla adam oyundan çıktı zaten. Ha, gerek de yok, şöyle mızrakların ölse de olur yani şu an. Üçüncü çağa basmadan oyun aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gerçi ben basmadım. Mustafa basmış mı?
Yok.
Mustafa basmış.
Daha yeni bastı kanka, yani o da fantazisine bastı. Yani orada bekliyorum bir şeyler değil.
Şöyle şunu yıkalım. Adam da inadına ok şey attı bastı ya. Vallahi garip. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size Abbasileri göstermeye çalıştım. Abbasileri nasıl rush atılır, genel özellikleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoma like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum.